Alayı nasıl alayı?
Bazı
Yaralandık statlarda, tartaklandık her cefayı çektik ama seni yalnız bırak.
Bir şey olmaz ya. Bir amblem var değil mi?
Kimin maçı bu?
Göztepe'nin maçı abi. Tamam da Allah kurban da o amblem ne?
O karşıya bak.
He?
Biraderim, biraderim. Ben Galatasaraylıyım aslan da.
O daha da beter.
Çek
Dayı.
Koku geliyor diye onun
Dayı. Karşıya bir tane küfür etsene.
Avradını sikeyim onun, boş ver.
Arabadan çıkart.
Bayrakta mı oturuyorsun sen?
Bak bak arabadan çıktı kapsın kap.
Bayrakta mı oturuyorsun?
Ha, ben Karşıyaka'da oturuyorum.
Bayrakta diyor da bize bayrak çocuğu.
Ya Bayraklı'ya, Bayraklı'ya bağlı.
Tamam, tamam.
Gümüşpala.
Başkan.
Anladım.
Karşıyaka olarak.
Gümüşpala.
Hadi dayı.
Hadi kardeşim.
Hadi
Hadi abi, Allah'a yardımcımız. Kimle yapacağız maçı?
Urfa.
Urfa mı? Aynen. Yerleştirin
Dayı bir göz göz çek dayı.
Göztepe!
Adamı götünden siker. Göztepe adamı götünden siker. Beyler şunu yaksanıza bir anasını
Birader hemen pes atın var ya nasıl
Dur dur ben yakacağım. Ben
Dur dur. Dur.
Oo.
Yapma Feyzi. Git kardeşim git. Dur armayı sikelim dur.
Sen
Sarı kırmızı, biz bağımlısı, yoktur izahı. Biz çoktan vazgeçtik senin uğruna hayatımızı. Göztepe! Göztepe adamı götünden siker. Göztepe adamı götünden siker.
Sen kimseden korkma.
Eğme başını şöyle kaldır yumruğunu göklere. Atkısını boynuna gururla takan yalı armasının peşinde her yerde. Lay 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 lay.
Çek kardeşim çek.
Çek çek çek.
Arma gitti, göt gitti. Arma gitti, göt gitti. Arma gitti, göt gitti. Arma gitti, göt gitti.
İşeğin üstüne amına koyayım. İşeğin.
İşeğin işeğin.